Ha. Bu kızda da o kolyeden var. Hmm. Bu kız o galiba. Güzel.
Al, iki dakika dedik, iki dakika. Buyurun, sahne sizin.
Sağ ol cicim.
Ne oluyor ya?
Bakayım ya şu kolye ne güzel kolyeymiş, hiç de çıkarmıyorsun. Özel bir şey mi?
Alayım ben onu. Özel bir şey. Halam vermişti.
Ha, okey.
Başka bir şey?
Yok.
İyi, hadi.
Aa. Halası almış.
Uno, dos, tres, cuatro.
Şefika teyzeye alev attım.
Ha mesaj.
Ne oldu?
Gel buraya.
Biri mi geldi?
Sakin ol ya. Bak şimdi göreceksin. Yemin ediyorum taktik dehasıyım. Bak şimdi bak.
Ha Ateş.
Ee, Recep Büfe'den Recep. Bak şimdi bak mesaj. Bakkal Mehmet bak şimdi. Ee, ver ver Tahsin. Bak. Bak. Bak geliyor. Şimdi bak. Fırın.
Hadi.
Aa, vallahi tebrik ederim ya.
Teveccühünüz canım.
Ne oluyor ya? Neyi tebrik ediyorsunuz siz öyle?
Aradıktan ne kadar zaman sonra burada olursun diye iddiaya girmiştik de Demir kazandı.
Hayırdır? Çok mu özlediniz beni?
Özledik ölüyoruz Ateş. Hadi çok şey yapmayalım. Gidip arabayı alalım hadi.
İyi, hadi, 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 hadi.
Telefonun açık kalsın.
Hı. Yasemin bu kadar salak olamaz. Yani burnunun dibinde. Öyle tesadüf mü olur? İkisinde de aynı kolyeden var. Zaten kız arkadaşımla atıştım, karımla tartıştım. Öyle değildi bu zaten. <sighs> Allah'ım ya Rabbim ya. Aa, ben gidip Yasemin'le konuşayım. Konuşayım, açık açık söyleyeyim yani. Sonuçta kuzenimin hayatı.
Heh. Efendim Ceyda, Allah'ın cezası Ceyda. Neredesin sen ya? Başımızı açmadan iş kalmadı. Senin yüzünden canımızı veriyorduk ya.
Ne oluyor be?
Ne ne oluyor?
Paranı mı vermediler yoksa?
Ne parası ya? Öldürüyorlardı bizi, canımızı alıyorlardı diyorum. Hani pansumanlı bu?
Canınızı mı kimle?
Ha, kimle? Ölüyordum diyorum, ona mı takıldın kimle? Ateşle, Yasemin'in kocası. O götürdü beni oraya. Hani pansumanlı ya?
De- değil miymiş?
Değil miymiş ya? Adamı delmişler, kurşunlamışlar iki yerinden. Masada kaldı adam, masada. Peşimize düştüler diyorum.
Allah, ne yapacağız biz şimdi?
Ne, ne yapacağız? Ben vallahi bulunduğum mahalleden çıkmam. Sen de kapını kapat, perdeni ört. Ne yapıyorsun? Memleketimi terk ediyorsun. Evlenip yurt dışına mı kaçıyorsun? Ne yapıyorsan yap. Bir daha da beni arama ya. Vallahi.
Ee, polise gidelim.
He, polis. Sonra adam öldürmekten içeri tıksınlar beni. Kızım bunlar mafya. İçeride dışarıda adamları vardır. Mapusta beni şişlerler vallahi.
Şirin, ben şu an korkudan titriyorum.
He.
Ne yapacağız?
Aa, canım benim. Sen şimdi korkudan benim annemin kızlık soyadına kadar da ötersin değil mi Ceyda?
Öterim valla.
Ötersin tabii. Ceyda, hadi beni, beni bir daha arama Ceyda. Kapat Ceyda. Kapat. Allah'ın cezası. Benim şekerim mi düştü? Ne oldu? Benim elim ayağım bir titredi ya.
Ya gerçek aşksan?